Herkese merhaba. Bugün böyle baharatlı patates kızartması hazırlıyorum. Patatesleri güzelce yıkadım kabuklarıyla birlikte. 5 tane patates kullandım. Şöyle dilimleyin içinde bir tanesini özellikle ayırdım ki siz de görün diye. Böyle kabuklarıyla birlikte kızartacağız. Gerçekten çok lezzetli ve güzel oluyor. Hem de pratik. Patatesleri doğradıktan sonra şöyle bir kabımın içerisine tatlı toz kırmızı biber, karabiber ve tuz ekledim. Tuz, karabiber miktarını kendi istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Farklı baharatlar seviyorsanız eğer patatesle kullanmış olduğunuz baharatlar varsa onları da kullanabilirsiniz. Şöyle bir harmanlıyorum güzelce. Zaten üzerine yapışıyor. Tenceremin içerisine böyle sıvı yağ aldım bolca. Bu aşamada onun ısınmasını bekledim. Isındıktan sonra da içerisine şöyle patateslerimi boşaltıyorum. Böyle bol kızgın yağda kızartıyoruz. Bunu isterseniz böyle yağda kızartmak istemezseniz yağlı kağıt sermiş olduğunuz fırın tepsisine alın. Fırında da kızartabilirsiniz. O haliyle de çok lezzetli oluyor. İster kahvaltılarda yapın, isterseniz böyle ana yemeklerinizin yanına yardımcı olarak da hazırlayabilirsiniz. Böyle ara ara hafif karıştırarak kızartıyorum. Böyle çok karıştırmanıza gerek yok, çorba gibi. Şöyle arada bir tur çevirmeniz yeterli olacaktır. Ölçüleri, miktarları dilediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Kızaran patateslerimi şöyle tabağımın içerisine alıyorum. İsterseniz hatta havlu peçetenin üzerine de alabilirsiniz. Bu arada bu kullanmış olduğunuz, kızartmış olduğunuz yağı süzerek bir kez daha kullanabilirsiniz. Eğer sağlıklı bulmuyorsanız, kullanmak istemezseniz de tamamen sizin tercihinize kalmış. Bakın gayet güzel pişti. Şöyle yoğurt alıp kasenizin içerisine yoğurdu batırarak da yiyebilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun.